Teknoloji kullanımı bir çocukta ne zaman bağımlılık olur?
Hocam şöyle, aileler eğer çocuğu teknolojiden kopartamıyorsa, ayıramıyorsa, bununla ilgili sınırını koyamıyorsa, belirli bir süre, bu işte otuz dakika, bir saat, bir buçuk saat belki, o sürenin dışında çocuk sürekli teknolojiyle ilgilenmek, işte tabletle, telefonla ilgilenmek istiyorsa ve yokluğunda davranış problemleri sergiliyorsa, evde krizlere neden oluyorsa burada bir bağımlılıktan söz edebiliriz.
Söz edebiliriz.